Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda size Instagram beğeni hilesini göstereceğim. Videoya geçmeden önce yeni bir kanal açtım. Çekiliş kanalı diye. Haftada bir çekiliş düzenleyeceğim bu kanaldan. Kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda bir çekilişimiz mevcut. Buna da katılmayı unutmayın. Kazanana 1 GB internet veriyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Google'a gelip ben ro.ru yazıyoruz. Ve bir saniye fotoğraf linkini alayım. Bağlantıyı kopyala. Buraya bağlantıyı kopyalıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Burada da ben robot değilim işaretliyoruz. Bir saniye. Tamam. Ben bunu halledip geliyorum. Yaptım, sonra da buradaki şuraya tıklıyoruz. Bir saniye, şunu Türkçeleştireyim. Ve beğeniler burada yavaş yavaş gönderilecek. Bir saniye, şu anda 214 beğeni var. Beğeniler gelmeye başlayınca videoyu başlatacağım. Gördüğünüz gibi 229 oldu. Beğeniler gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.